Endeks analizi yapacağız. H G V Trade sayfasına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bu arada bana çok sık yine sorular geliyor. Sıkça sorulan sorular bölümünden bakabilirsiniz. Hemen biz e, endeks analizini yapalım bir. Son olarak nereye geldi diye bir bakalım. Durum nedir? Grafiği açıyoruz. Grafikte bugün endeks negatif yine e, kapatmış durumda. E, negatif kapatmasından ziyade biz her zaman artık neye bakıyoruz? Seviyelere bakıyoruz. Her zaman dediğimiz şey, seviyeleri takip edin. Endeks mutlaka izleyin arkadaşlar. Endeks önemlidir. Pozitif ayrışan hisseler de olsa elinizde mutlaka endeksle alakalı e, bir fikriniz olması gerekiyor. Göstergeler kısmından H G V Trade lazeri getirip önce endeksin gücüne bakalım ki muhtemelen kırmızı çıkacak ki kırmızı çıktı. Yani bu güçsüz olduğunu gösteriyor. Bu güçsüzlük devam ettiği sürece de e, aşağı yönlü trend söz konusu olabilir. Ama şurada son noktada bir yataylık söz konusu. Yatay pozisyona geldiği zaman güçlenmeden önce son bir e, ne diyelim toparlanma meyli olarak yorumlanır. Yani şunun gibi yukarıdan aşağı bir dikleme değil de yatay pozisyonda bir güçsüzlük varsa yine burası izlenebilir noktada oluyor. Yakında size daha uzun vadeli bir trend takip edebileceğiniz bir yapı sunacağım. Bununla beraber kullanabileceğiniz o daha sağlam demeyelim, daha uzun vadeli, daha sağlam bakabileceğiniz, bu size daha günlük hareketler, haftalık hareketleri gösterirken o size daha uzun bir periyotta bir trend gösterecek. İkisini kullanırken daha da aklınız rahat olacak arkadaşlar. Şimdi hemen önce bir uzun vade hesaplamasını açıyoruz yukarıdan. Uzun vade hesaplamasına baktığımızda endeksin karar bölgesinin altında gezmeye devam ettiği görülüyor. Bu karar bölgesi her zaman söylüyoruz, bizim için önemlidir. Fiyatların bunun üzerinde olmasını istiyoruz ki e, hatırlıyorsanız yani biz şuradaki süreçlerden beri bu videoyu çekiyoruz. Ve e, demiştik ki bunun üzerinde kalıyor ama e, iki defa test etti. Endeks buradaki büyük düşüşten sonra aşağıdaki uzun vade bin üç yüz kırk bölgesini test etti ve şu an bu bölgede gezinmeye devam ediyor. Peki endeksin yönü ne olur? Bu güçsüzlük devam ettiği sürece, bu güçsüzlük devam ettiği sürece yatay devam ediyorsa burayı bir dinlenme bölgesi olarak alabiliriz.
Hani her videoyu az çok e, diğer videoları izleyen arkadaşlar biliyorlar. Birazdan orta vadeyi açtığımda burada bir dinlenme bölgesi göreceksiniz. Tam da e, kastettiğimiz şey burada gerçekleşecek. Şimdi aşağıda ben yine endişelerimi söyleyeyim. Ee, daha önce de söylemiştim. Tam da şu bölgede bir neyimiz var? Gap boşluğumuz var. Yani bu bin yüz doksanlara falan denk geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şurada bir gap boşluğu oluşmuş durumda. Endeksin aşağı yönlü bir hareketinde burayı kapatmak istemesi söz konusu olabilir. Gap'lerin kapanması iyidir. Ama yine de tabii ki biz endekste bu kadar sert bir hareket e, görmek istemeyiz. Böyle bir hareket olacaksa da neyi takip edeceğiz? bin üç yüz kırk seviyesini takip edeceğiz. Şimdi aşağı indireyim. Bazen çok ilginç sorular geliyor. Arkadaşlar Twitter'dan, Instagram'dan veya televizyondan kimi takip ederseniz edin. Teknik analizde veya borsada, paritelerde ertesi günü kimse bilemez. Bunu unutmayın. Biz burada ne yapmaya çalışıyoruz? Seviyeleri takip etmeyi göstermeye çalışıyoruz. Hemen bu uzun vadeyi kaldırayım ve orta vadeyi koyayım ve burada endeksin durumuna bakalım. Şimdi endeks için riskler neler? Endeks için yukarı yönlü hareketler ve aşağı yönlü hareketler olursa bölgeler neresi? Her zaman dediğimiz şey şu. Geçiş bölgesi bizim için bir kriterdir. Ve diyor ve diyoruz ki geçiş bölgesinin hemen üst veya alt bandındaki kısmı mutlaka beraber izleyin. Yani bir kanal olarak izleyin. Şurası bir kanaldır. Kanal olarak izlediğin sürece sıkıntı yok. Bakın bugün bin üç yüz doksan birde kapatmış ve endeksi biz ne hesaplamışız? bin üç yüz doksan iki hesaplamışız zaten. Yani bu kanalı takip etmek çok önemli dememin sebebi bu. Şimdi burada geçiş bölgesinin hemen altında destek alması güzel bir şey. Önemli değil. Yani burayı genelde ben videolarda eksi gösteriyorum. Geçiş bölgesinin hemen altını eksi gösteriyorum. Bir üstünde artı gösteriyorum. Ama sebebi ne? Diyoruz ki dinlensin. Dinlenmesini bu bölgede yapsın. Altında veya üstünde. Hemen altındaki tabii ki destek noktasına kadar. Ama bu dinlenmeyi yukarı taşırsa bizim için tabii ki daha iyi olur. Dolayısıyla biz eğer endeks bu şekilde yatay pozisyonda gidecekse ve yukarı yönlü bir hareket yapacaksa önce bin dört yüz sekiz seviyesini geçmelidir. Bunu görmek zorundayız. Ee, ve bakarsanız şu, şu son üç dört günden beri tutunmaya çalıştığı bölge burası. Ha ne olur? Bu bölgede kalmaya devam ederse sıkıntı var mı? Hayır. Bu büyük düşüşten sonra devam etmesin düşüş ve bu bölgelerde tutunsun yeterli. Teknik analizde bir formül daha kullanırlar. Mesela bunun gibi uzun büyük mum düşüşlerinde veya yükselişlerinde stop noktası veya trendin değişim noktası olarak tam orta bölgesini alırlar. Bu tam orta bölgesi bir kriter olarak alınır ama e, Endeks şöyle yukarı doğru gittiğinde size burada bir şey daha belirecek. Bir çizgi daha belirecek. Geçiş bölgesinin hemen üstü. Zaten bizim söylediğimiz seviye o. Benim de videolarda hep söylediğim şey, eğer endekste yukarı yönlü bir hareket söz konusu olacaksa önce bin dört yüz sekiz üzerine oturmalı arkadaşlar. Burası bizim için olumlu bölge diye konuşuyoruz. Bunun üstüne oturduğu sürece problem yok. Şimdi endeks eğer ki aşağı yönlü bir hareket yaparsa destek neresi? Aşağıda bin üç yüz yetmiş iki seviyesi benim için önemli bir noktadır. Yani bin üç yüz doksan iki altına kırdı, çok sorun değil. Ama bin üç yüz yetmiş ikinin altına kırarsa artık burada birazcık ciddi düşünmek gerekiyor. Bakın şurada büyük bir boşluk var. O boşluk niye oluşuyor? Çünkü uzun vadeli direnç oraya denk geliyor. Destek oraya denk geliyor. Hemen onu çizdirelim tekrar. Gözümüzün önünde bulunsun. Şöyle bulunsun dedik, getirdik. Evet, burada bakın bin üç yüz yetmiş iki seviyesinin altına sarktı diyelim. Ve siz hala endeksin yukarı yönlü gideceğine dair bir fikirdesiniz. O zaman neyi takip edeceksiniz? Bu defa artık bin üç yüz kırk ama bin üç yüz kırka geldiği zaman bu uzun vadeli direnç, yani varsayalım ki böyle bir hareket oldu. O zaman buradan geri dönüş yapmalı. Burayı destek almalı. Bu tarz durumlar niye olur? Endeks yukarı gidemiyorsa, hadi sohbet eder gibi de konuşayım. Endeks eğer yukarı yönlü gidemiyorsa, gitmekte zorlanıyorsa arkadaşlar, endeks değil her parite için gider ne yapar? Aşağıdan bir yerlerden güç toplamaya çalışır. Bu güç toplamasını ben neresi istiyorum? bin üç yüz yetmiş ikiden yapsın. Yani yapacaksa buradan yapsın. Ha burası yeteri kadar güç toplayacağı bir yer değil mi? Tamam, bir aşağı insin. Gelir buradan güç toplayıp tekrar trendini değiştirebilir. Fakat burada asıl sorun, siz hala sabrediyorsanız burada asıl sorun şurada başlar. bin üç yüz kırkı aşağı kırarsak işte o zaman artık bu bekleyiş birazcık sorunlu bir bekleyiş olur. Bu yüzden sizin sabrınızın sınanacağı son nokta bin üç yüz kırktan geri dönüş olması lazım. Buradan aşağı sarkarsa aşağıdaki gap bölgesini konuşmaya başlarız. Evet, şu an için endeksteki görüntü bu. Ee, yine endeksle alakalı video çekmeye devam edeceğim. Beğeni ve yorumlara, e, beğeni ve yorumlarla destek olabilirsiniz. Yorum kısmında fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ee, tekrar görüşmek üzere.